Galatasaray Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Galatasaray yarın Rams Park'ta Göztepe'yi ağırlıyor. Hem liderliğini korumak hem de Avrupa temposunu sürdürmek isteyen takımda hazırlıklar tamamlandı. İşte günün sıcak gelişmeleri ve maç öncesi tüm detaylar. Galatasaray Göztepe karşılaşması yirmi altı Ekim Pazar günü saat on yedi sıfır sıfırda Rams Park'ta oynanacak ve mücadele beIN Sports bir kanalından canlı yayınlanacak. Galatasaray ligde namağlup lider, son beş maçta tam dört galibiyet ve sadece bir beraberlik aldı. Galatasaray cephesinde teknik direktör Okan Buruk, Bodo Glimt galibiyetinin ardından rotasyon sinyali verdi. Yorgun oyuncular dinlendirilecek ve İlkay Gündoğan'la Torreira bu maçta kulübede başlayabilir. Hücum hattında Icardi, Barış Alper ve Yunus Akgün yer alacakken kalede Uğurcan Çakır güven verecek. Savunmada Sanchez, Abdülkerim, Jakobs ve Boey yer alırken orta sahada Sane ve Berkan Mutlu'nun birlikte oynaması bekleniyor. Galatasaray'ın muhtemel on biri şöyle: Uğurcan, Boey, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs, Sane, Berkan, Yunus, Barış Alper, Kerem ve Icardi. Göztepe ise teknik direktör Stanimir Stoilov yönetiminde hazırlıklarını tamamladı ve hücumda Poko, Yalçın Kayan ve Mamah'la sahada olacak. Son beş maçlarında iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet aldılar. Taraftarlar Rams Park'ı dolduracak ve biletler pazarlık üzerinden satışa sunuldu. Ultraslan, Liverpool maçındaki o müthiş atmosferi yeniden yaratmayı hedefliyor. Tahmini skora gelince Galatasaray üç bir Göztepe gibi bir sonuç bekleniyor. Göztepe dirençli oynayacak olsa da Galatasaray'ın iç saha gücü fark yaratabilir. Galatasaray Haber Merkezi'nden şimdilik bu kadar. Yarın Rams Park'ta sadece puan değil, istikrar da sahada olacak.